Evet arkadaşlar, yine bir kazı kazan videosunda daha beraberiz. Bugün Para Parayı Çeker serimizin diğer bir videosunu çekiyoruz. Bakalım para parayı çekecek mi? Hemen kazımaya başlıyorum. 8, 28, 3, 15 ve 27. 24, 25, 49, 43, 17, 47, 26, 38, 21, 48, 33 ve 19. Bonuslarda kolye, atnalı ve elmas. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartımıza devam ediyorum. 20.000, 5.000, 150, 10.000, 4 milyon, 150 daha, 4 milyon, 10.000 ve 5.000. Bonuslarda elmas, taç ve yüzük. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartımıza devam ediyoruz. Bakalım bugün para parayı çekecek mi? 500, 2500, 1500 daha, 5000, 40.000, 5000, 10.000, 20.000 ve 50. Bonuslarda elmas, yüzük ve taç. Arkadaşlar bu kartımız boş. Sıradaki kartımıza devam ediyorum. 10.000, 5.000, 20.000, 50, 10.000, 20.000, 50. Evet, 50 TL bu kartımızda para yaptık. Evet, bu kartımızda 50 TL para kazandık. Diğer bonuslarla devam ediyorum. Atnalı, elmas. Evet, bir bonusumuz daha var. 50 TL de buradan. Evet arkadaşlar, bu kartımızda 100 TL para kazandık. Diğer kartımıza devam ediyorum.
10.000, 50, 1.50 daha, 20.000, 10.000, evet 1.50 daha, 50 TL de buradan çıktı. 150 TL bu kısımda para yaptık. Bonuslarda taç. Evet arkadaşlar, bir bonus da burada var. 50 TL de buradan yaptık. 100 TL de bu karttan yaptık. Evet arkadaşlar, bugün para parayı fazla çekemedi. 100 TL, 200 TL para ile bu günü kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar.